Merhaba, Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. 12. haftayı da tamamladık. 13. hafta maçlarını değerlendireceğim. Öncesinde yaptığım geçen haftaki tahminlere şöyle bir bakalım. Karagümrük Galatasaray. Burada beraberlik demiştim çünkü iki tarafı gidebileceğini düşünüyordum. Bir taraf seçememiştim. Galatasaray galip geliyor. Hatta bayağı üstün olarak galip geliyor. Döve döve yenmişler yani bayağı pozisyona girmişler. Karagümrük hani geçtiğimiz haftalarda Fenerbahçe maçı akla gelince biraz daha sanki gollü olabilir, karşılık verebilir. Bir de Galatasaray son haftalarda biraz hakemler yüzünden de olsa kötü gidiyordu. Hani o panik hali de vardı. Ama Galatasaray döve döve yenmiş bence. 10 kişi kalıyor bir de Karagümrük. Konyaspor Kasımpaşa. Burada Konya tarafını seçmiştim. Kasımpaşa yani çok girdiği pozisyon yok aslında ama Konyaspor defansının kalecisinin bir ikramı sonucu 1-0 öne geçiyor. Konya daha sonrasında üst üste pozisyonlara giriyor ve atıyor. Beraberliği yakalayabiliyor. Benim için haftanın sürpriziydi bu sonuç. Alanyaspor Gaziantep, burada beraberlik yazmışım da videonun ilerleyen tarafında ben Antep'i zorlamaktan yanaydım. Sürpriz olarak Antep demiştim. Onlar da bir hafta dinlenmişlerdi. Bay geçmişlerdi. Bu hafta da Trabzon bay geçti. Alanya galibiyeti yani normalde geçtiğimiz haftalarda ben Antep'in zaten hak etmediğini düşünüyordum o aldığı puanları. 4 puan çıkardı son iki maçından. Bay haftasından evvelki haftalarda. Fakat yani dinlenmiş olur, daha şey yapar diye düşünerek yani Antep tarafını seçtim ki maç içerisinde de normalde o iki maçta girdiği pozisyonun 10 katı pozisyona giriyor Alanya karşısında. Atamıyorlar. Alanya'da geldiği pozisyonları iyi değerlendirip ikinci gol özellikle bayağı güzel. Galip gelen taraf oluyor. Ankaragücü Hatay Ankaragücü demiştim. Rahat bir galibiyet almışlar. Beşiktaş Ümraniye aynı şekilde Beşiktaş hocasını gönderdi. Şey geldi, Şenol Hoca geldi. Zaten o geldikten sonra da hani biraz güzel bir galibiyet çıkacağı hani maç önünde düşünülüyordu. Kayserispor Adana Demir beraberlik demiştim. Aslında biraz Adana Demir tarafındaydı. Maçta öyle olmuş. Yani Adana Demir ya aslında Kayseri'nin girdiği çok pozisyonlar var ama Adana Demir bir şekilde yakaladığı pozisyonları gole çeviriyor. Ama Kayseri buna rağmen geriden gelip üst üste pozisyonlar yakalaması. Gerçi ilk golle ikinci gol arasında bir 15-20 dakika geçiyor ama güzel oldu. O da tutmuş oldu. İstanbulspor Fenerbahçe Fenerbahçe demiştim. O da hani beklenen bir şey oldu. 5-2'lik skor. Başakşehir Giresun. Burada Giresun'un ben zorlayabileceğini, puan çıkarabileceğini düşünüyordum. Avrupa'da oynadığı için bir de Başakşehir. Avrupa'da da mağlup oldu Fiorentina'ya. O maçta da Fiorentina'ya vermiştim zaten. Ama bu maçta hani Giresun'un hakikaten ben hak ettiğini düşünmüyorum 3-1'lik skoru. Girdikleri pozisyonlar var. Bir tane Volkan'ın yani biraz şansa diyeceğim, hani bacaklarına çarpıp çıkardığı top var. Onun haricinde çok basit goller yediler bence. Giresun biraz zaten kötü gittiği için de belki o şeyin ağırlığı da var üzerlerinde.
Ama umarım toparlarlar. Sivasspor, Antalyaspor burada da hiç haftanın hiç beklemediğim şeylerinden biri. Ama zaten bu sezon başladığından beri bayağı beni yanıltan takımlardan bir tanesi Antalyaspor. Ne yaptıkları belli değil. Abuk subuk gidiyorlar, hani puan kaybediyorlar çok basit maçlarda. Zor maçlarda gidip puan alıyorlar. Gerçi iki oldu bu hani puan alabildikleri, çok kötü durumdalar şu an form olarak ama Antep de aynı şekilde benim hiçbir şekilde genelde tahmin tutturamıyorum yani. Karşılarına veriyorum, gidip puan alıyorlar şanslarına. Bu maçta mesela o kadar pozisyona girip değerlendiremediler. İlginç yani bu. Sivasspor da ne yazık ki sezon başından beri ha şimdi toparlayacak, iki maç üst üste kazanacak dediğimiz haftalarda hep puan kaybetti. Ki gidip Cluj'u yenmesi de benim için bayağı sürprizdi. Ben beklemiyordum. Orada yenmişti ama çok zor bir maçtı. Cluj'da da daha etkili oynayan tarafta aslında biraz şanslı bir galibiyetti Sivas için ama evinde 3-0 Cluj'u geçince ben Antalya'yı da çok çok zorlayabileceğini, galip gelebileceğini düşünüyordum. Öyle de olmadı yani. Şimdi bu haftaya gelelim. Bu hafta bayağı zor. Şöyle aslında yine ben beklentiyi biraz oynayacağım. Hani formdan ziyade beklentim olan kulüpler var. Çünkü kötü durumdalar. Düzelmeleri gerekiyor. Rakipler de yani ben ligi başından beri hani izleyen biliyordur da izlemeyen için söyleyeyim. Ben ligi çok çok zayıf görüyorum. Takımlar o yüzden hani birbirlerine sürpriz diyebileceğimiz şeyleri hani yapabilirler. Hadi Fenerbahçe'ye karşı evet bunu yapmak çok zor. Ama onun haricindeki kulüplerin hepsine karşı her sonuç alınabilir bence. Fenerbahçe'ye karşı da yapılabilir de. Bakalım yani yapabilecekler mi? Ümraniyespor, Alanyaspor bu maçla açıyoruz. Cuma gününe koymuşlar. Şimdi konuşa konuşa unutabiliyorum. Bakalım. Ümraniye Beşiktaş'a mağlup oldu. Normal yani. Ümraniye aslında ligin çok çok zor bir fikstürle giriş yaptı ve çok oynadığının hakkı olmayan skorlar aldı. Genelde tek farklı mağlubiyetleri alıyordu. Hani 1-0 kaybediyordu özellikle ligin başında. Hani değerlendiremiyordu girdiği pozisyonları, o yüzden diye düşünüyorduk. Hani Ümraniye buradan toparlar diye düşünüyor. Yani ben en azından öyle düşünüyordum. Ama ne yazık ki hani sürpriz yapması ya da kazanması gereken maçlarda mesela Ümraniye Kasımpaşa maçı, yani oralardan puan alamamaları belki daha da kötüye götürüyor onları zihinsel olarak. Çünkü Beşiktaş maçında biraz öyle gördüm. Hani en azından iyi yaptıkları yönü oyunun defansif yönüydü ki ben öyle takımları çok sevmem ama en azından onu yapabiliyorlardı. Şimdi sanki Beşiktaş'tan dolayı mı onu bilmiyorum ama çok dağınık gibiler geldi bana. Alanya'da yani şu son 3 maçı bir tanesinde bile Alanya demedim ben. Alanya Antalya maçında Antalya dedim. Gitti çok ucuz bir mağlubiyet aldı bence. Galatasaray'dan ama o biraz hakem şeyiyle hani onu saymayabiliriz yine de. Antep karşısında da hiç beklemiyordum. Yani Antep yani normalde beğendiğim bir kulüp değildir. Fakat etkili oyuncuları var. Bu maçta da bir ton pozisyona giriyorlar. Yani Geçtiğimiz haftaların 10 katı pozisyona girdiler. Orada <laughs> gol attılar bir tane geldikleri pozisyonda. Burada geldikleri pozisyonların hiçbirini değerlendirememişler. Alanya açısından da ikinci golleri çok etkileyici. Çok sürekli paslaşarak falan geliyorlar ama Antepliler de izliyor yani pozisyonda bir tane ne bileyim gidip omuz atma yok. Hiçbir şey yok yani bayağı bilmiyorum yani şeyi de bilmek gerekiyor işte kulüplerin iç yapısında neler oluyor onları bilmek lazım. İçeride futbolcular mutlu değil. Mesela özellikle Antalya'da ben onu çok merak ediyorum. Saçma sapan çünkü yani aldıkları şeyler. Nuri Şahin gitmiş bir yerlere açıklamalar falan filan yapıyor. Niye ben bu maçı konuşurken oraya daldım? Neyse Ümraniye için hocayı göndermediler herhalde. Hani bu kadar kötü sonuçtan aslında kötü oynamıyorlardı. Bu haftaya kadar en azından bu hafta beğenemedim Beşiktaş maçında ama yani 1-0, 1-0, 1-0 bayağı 1-0'lık yani tek farklı mağlubiyetler genelde. Son iki hafta işte biraz dağılmaya başlamış. Bu maçta 2 gol atmaları da ilginçti Beşiktaş'a. Gerçi Fenerbahçe'de 3 tane atmışlardı değil mi? O yüzden beraberlik dedim. İşin içinden çıkamadım. Biraz Ümraniye de kazansın istiyorum. Alanya'yı da ayrıca beğenmediğim için bence iyi değiller ama yani 3 haftada 6-7 puan çıkardılar. Bana inanılmaz geliyor. Hani o oynadıkları futbol karşısında çıkan 7 puan. O yüzden beraberlik dedim. Muhtemelen tutturamayacağım bir tahmin olacak ama bu hafta benim için o yüzden zor dedim. Biraz hani olsun istediğim şeyleri söyleyeceğim galiba. Ama bana Alanya çok güçlü gelmiyor yani oynadığı oyunda. İkinci goller evet güzeldi ama biraz da rakiple ilgili diye düşünüyorum. Kasımpaşa Ankaragücü maçı. Yanlış söylemiyorum değil mi? Evet. Kasımpaşa Ankaragücü. Ya Konyaspor'un normalde hani yaklaşık bir 10 dakikada bir pozisyona girdiler. Kale en azından ceza sahasına girip pozisyon yakaladılar. Gol yedikten sonra bunu 4 dakikaya düşürdüler. 4 dakika arayla 3 pozisyona falan girdiler. Yani Konya biraz beklemeyi satın almış sanki. Yani böyle 1-0 kazanalım sürekli öyleydi zaten. O yüzden Kasımpaşa tarafından atılan gol kaleci hatası olduğu için direncini de çok ölçemedim o maçta. Ondan hemen Kayseri'ye mağlup olmuş ama çok fazla gol yiyen bir kulüp gibi durmuyor. Adana'dan gerçi 4 yemiş. Onlar yani son 4 maçında en fazla yediği gol 1 son maçlarında. Adana Demir hariç hepsi tek tek goller yemiş. Ankaragücü kısmında ya Hatay'ı bu kadar farklı mağlup etmesini beklemiyordum. Mağlup etmesini bekliyordum da Hatay'da sanki iyi mi acaba diye ben beğenmesem de iyi mi acaba diye bir soru işareti oluşturuyordu o aldığı sonuçlar karşısında Beşiktaş'a karşı falan filan. Ama Ankaragücü'nü ben kötü sonuçlar alırken de beğeniyordum. Burada da o yüzden Ankaragücü demekten yanayım. Bence formdalar. Bir de bu son maçla birlikte o gol şeyini de buldular. Hani biraz rahatlamış da olabilirler. Onu devam ettirmek isteyeceklerdir diye düşündüğüm için Korkmayacaktır zaten. Ömer Hoca hani öyle bir oyun da oynamaz. Kasımpaşa da öyle oynamıyor. O yüzden güzel bir karşılaşma olabilir bu. Ben o yüzden Ankaragücü tarafını seçtim. Giresunspor, İstanbulspor. Giresun hakikaten hak etmemiş bence. 1-0 iken de girdikleri pozisyon var. 0-0 iken de var. Yani maçın başında da zaten girdikleri pozisyonlar var. Değerlendiremiyorlar. Şanssızlıkları mı ya da yeteneksizlikleri, onu bilemiyorum. Ya da o organizasyonda belli bir eksiklik ya da şu ana kadar bulunduğu konumun üzerinde oluşturduğu stresten dolayı orasını bilmiyorum ama bence hak etmediği bir mağlubiyetti Başakşehir maçı. Gayet puan çıkarabileceği bir oyun oynamışlar gibi geldi bana. Ben özetten izledim bu arada, maçı izlemedim. İstanbulspor Fenerbahçe maçında da İstanbulspor'da hoca ayrılmıştı zaten. Fatih Hoca geldi değil mi? Fatih Tekke geldi. Evet, Fatih Tekke'nin nasıl bir hocalık tecrübesi vardı ben onu hatırlamadığım için yani nasıl bir yaklaşım olacak oyuna onu pek bilemiyorum. Fenerbahçe karşısında da bunu pek ölçemedik. Yani o yüzden yani Fenerbahçe kısmında konuşurum, diğer kısımları Fenerbahçe'nin yaptığı ya da yapamadığı şeyleri. Burada Giresun mu dedim ben? Giresun diyeyim ya evinde. Evet, zaten öyle demişim. Tamam. Giresun kazanır diyorum burada. Galatasaray Beşiktaş haftanın en güzel maçı ya da derbisi. Galatasaray Karagümrük'ü mağlup etti. Bayağı da etkili. Yani çok üst üste pozisyonlar saydım. Yani dakikalar arasında. Yine bunu da özetten baktım. Maçı izlememiştim. Değil mi? İzlemedim. Hatırlayamıyorum şu anda. Bir sürü maç bakınca bu maçı çok hatırlayamadım. Ya 10 kişi kaldıktan sonra aslında Karagümrük biraz yıkılıyor. Ama Galatasaray'ın da girdiği, yani geçen haftalara göre en azından bu hafta daha pozitif oynadığını gördük. O Rashica da nerede bekliyormuş? Niye bekliyormuş? Yani bayağı etkili gibi sanki. Sürekli kaleyi yokluyor biraz. Golcü şansı da var galiba. Etkili gözüküyor en azından şimdilik. Hani Galatasaray olumlu bir havaya dönebilir. Bu maçı da kazanırsa özellikle. Sonrasında zaten Başakşehir maçı var. Zaten bu iki maçı alırsa çok iddialı bir pozisyona gelir bence. Tabii öbür tarafta Beşiktaş tarafı. Şimdi Beşiktaş da bu maçı çok çok önemseyecek. Ben o yüzden beraberlik verdim zaten, değil mi? Beraberlik verdim. Aynen. Ama yani çok ters zamanda karşılaştılar ya. Mesela Beşiktaş hoca değiştirmemiş olsa bence Galatasaray kazanır derdim direkt. Ama hoca değişti. Şenol Hoca bayağı kurt bir hoca da. Bu tip maçların hani şeyini de bilir o. Puan kısmını da bilir. Hani basalım edelim, işte sakin oynayalım. Yani çok cesur davranmayabilir. Puana gider gibime geliyor. Yetenekli oyuncuları da var Beşiktaş'ın. Galatasaray'da bilmiyorum ya. Çevirsem mi Galatasaray'a? Sanki biraz yakın olsa Galatasaray'a yakın olur gibi geliyor. Seyirci çünkü cidden Galatasaray seyircisi çok destekliyor. Geçen sene de öyleydi. Hani metroda falan da karşılaştığımda çok çok yani çok kötü sonuçlar alınırken de stat hep fulldü. Ben o yüzden burada beraberlik diyeyim. İkinci ihtimalim Galatasaray diyeyim. Yani Galatasaray'a yakın olabilir gibi geliyor.
Ama Beşiktaş'ta da Şenol Hoca maçı tutar yani o şekilde çıkar gibime geliyor. Gaziantep Kayserispor. Burada ya Gaziantep beni yine yanılttı her seferinde olduğu gibi. Gidip Konya'yı yendin ya tek pozisyonla. Şurada girdiğim bir sürü pozisyon var. Adana Demir'e gittim 1-1. Yani inanılmaz ya. Hiç tutturamıyorum. Yani Antep'i bir türlü ben ne yapacaklarını çözemiyorum. Şimdi de öyle olacak yani. Çok bir şey çözemeyeceğim aslında. Yani ben Kayseri tarafındayım. Çünkü Kayseri'de 2-0 geri düştükten sonra Konya tarafında söylediğim gibi normalde de Kayseri yaklaşık 9-10 dakikada bir kaleye hücum etmiş. Ceza sahasına girmiş, pozisyon yaratmış. Ama golü yedikten sonra 3 dakikada 1'e düştü bu. Bayağı hızlı ataklar yapıyor. Özetle en azından onu gördüm. Yani Kayseri bu Adana maçındaki gibi böyle bekleyip vurmaya değil de direkt galibiyet için oynarsa ben kazanabileceğini düşünüyorum ama yani Adana Demir gibi de böyle maçı çok veren kulüp olmaz hani 2-0'dan. Özellikle Antep. Antep de gerçi verdi, oralardan da verdi ya. Çok zor tahmin yapması ama iyi, Kayseri demişim. Tamam. Kayseri tarafındayım. Gider Antep kazanır yani muhtemelen. Ben ne desem tersini yapıyorlar. Antalyaspor Karagümrük. Burada yani Antalya'nın da hakikaten ne yaptığı hiç belli değil. Yani İstanbulspor gerçi çok da kaliteli bir oyun yok hani Sivas karşısında da o orta sahadan atılan her uzun top defans arkasına pozisyon yaratması, golü de o şekilde atmaları çok enteresan geldi bana. Sivas da enteresan yani Cluj'u gidip mağlup ediyorsun evinde. Yine evinde oynuyorsun bir de hani o deplasmana gitsen falan yorgunluk olabilir, mesafe olabilir. Çok ihtiyacı da var Sivas'ın. Alamadı. Antalya kazandı. Antalya için söylenecek pek bir şey yok. İleride Hacı Wright'ı, orta sahasında Fernando'su, yani bu takım bundan ibaret bence. Onlar da oynayacaksa ama hani Hacı da son haftalarda aslında formda değil. Takım biraz forma döner gibi oldu ama son iki haftada İstanbul maçında da çok kaçırmıştı. Bu maçta da öyle olmuş. Karagümrük tarafı, Karagümrük'ün yani 10 kişi kaldığı için diye hani şey yapıyorum. Çünkü son haftaları yani Fenerbahçe maçıyla itibaren iyiydi aslında. Muhtemelen 10 kişiyi oynayamadıkları için ama Galatasaray'ın çok çok üstün olduğu bir maç. Sahadan silmişler. Ben o yüzden bu maça beraberlik dedim değil mi? İki tarafı da değerlendiremiyorum çünkü hani Antalya ne desem bir değişini yapıyor. Antalya'ya güveniyorum. Gidiyor rakibe veriyor. Yani burada da çok güvenemeyeceğim. Karagümrük'te yapabileceği yani Antalya'dan puan alabilecek bir kulüp de Antalya'nın sonuçta yine yetenekli isimleri var. Bir de evinde oynayacak. Bilemedim ya. Ben yine beraberlik diyeyim. Çıkamadım işin içinden. Avrupa'da yani öncesinde söyleyeyim tabii. Trabzon'a gelince şimdi aklıma geldi. Avrupa'da bütün takımlarımıza başarılar.
Trabzonspor Ferencvaros'la oynayacak. Ben ilk maçından sonra Trabzon'un oynadığı Ferencvaros'u ikinci maçını da izledim galiba. Ondan sonra mı beğenmiştim? Hatırlayamadım da ben beğendim yani ilerideki oyuncuları falan. Bir tek onların Kızıl Yıldız'a kaybettiği 4-1'lik maç vardı sanırım. Orada çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum o skoru. Orada da yener diye düşünüyordum Ferencvaros'u. Yani o yüzden Trabzon Avrupa maçında bence zor bir rakiple oynayacak. Öndeki oyuncuları özellikle hızlı oyuncuları var. Hani böyle biraz daha kontraya yönelik oynuyorlar sanki. Benim hoşuma gitti yani ön alan oyuncuları Ferencvaros'un. Bakalım Trabzon evinde mağlup edebilecek mi? Edebilir yani, belli olmaz. Ama zor olacaktır gibime geliyor. O maçtan çıkıp da Konya maçına çıkacaklar. Gerçi ikisi de üst üste kendi evinde olacak ama Konya da son haftalarda iyi bir formda değil. Hak etmedikleri puan kayıpları aldılar. Ya hak ettikleri şöyle, Antalya ve Adana Demir maçlarında hak ettiler. Ama Antep kesinlikle 3 puandı. Kasımpaşa'da bence yani o kalecinin hatası olmasa onun haricinde bence yenebileceği maçtı ama yenmen gerekiyor ya. Orada da şimdi rakibe de haksızlık etmeyeyim. Gol atamıyorsan yenemezsin. Yani bu 1-0'ları çözmesi lazım Konya'nın. Hani şurada bakıyoruz 6 tane maç var. Birden fazla atabildiği gol yok. Bir yerde bir şekilde böyle bir bu skorları çoğaltacak bir şeyler yapmaları lazım sanki. Hani zihinsel olarak topçular artık geri mi gidiyor, ne oluyorsa hani son haftaları ciddi kötü durumda. Konya bu değil yani. Konya bundan daha iyisi. Daha iyisini de yapmalı. O yüzden ben Trabzon'dan yani bu şeye benzedi biraz. Mesela Galatasaray maçını o havayla çıkmamışlardı. O yüzden Galatasaray tarafını demiştim. Ama Fenerbahçe maçında da yine bu maç gibi çok ihtiyaçları vardı ve kazandılar. Yani kazanır diyemedim. Çünkü yani pozisyonları gole çevirme şeyi hoşuma gitmedi. Özellikle son haftalarda. O yüzden beraberliği seçtim. En azından oyunu tutar gibime geliyor. Ama Trabzon'da çok kaliteli oyuncuları olan bir kulüp. Yani Trabzon'daki hani ön alan oyuncularının 3'te 1'i yok sonuçta Konya'da. Bizimkiler gidip Avrupa'da hani şey yapınca Fiorentina'ya kaybetti Başakşehir. Hemen hoca şey diyor, Fiorentina ile aramızda fark var. Fiorentina'yı evinde yendin. Bir de Anadolu takımlarıyla oynuyorsun. Onlar da o zaman her hafta öyle söylesin sana kaybedince. Aramızda uçurum var yani. Başakşehir kadrosuyla diğer kulüplerde. Yani o tarafını da sevmiyorum ben. Yani çok bir şey anlatmıyor. Geldik Hatayspor Başakşehir maçına. Hatayspor tarafında son haftaları şeyi bakarsak tabii şimdi Karagümrük Alanya mağlup ettiler. Sivas'ı galiba geldi. Volkan Demirel geldiğinde hani mağlup etmişlerdi ama Sivas zaten hani kötü gidiyor. En kötü aldıkları sonuç. Hani Türkiye Kupası'nı saymıyorum. O maçta niye öyle bir mağlubiyet aldılar onu bilmiyorum da izlemedim de bilmiyordum yani Türkiye Kupası olduğunu. Ankaragücü maçı en kötü oynadıkları maç olabilir. Çünkü pozisyona da girme şeyi vardı aslında Hatay'ın biraz hani yeşil en azından ufaktan iyi baktığım yönü oydu. Bu maçta da yine giriyorlar ama Daha evvelki maçlar gibi değil. Ankaragücü de çok iyi çözmüş. En azından onu gördük. Hatay kısmında o yüzden çok bir şey bekleyeyim mi Başakşehir karşısında? Ben Giresun'dan bekliyordum açıkçası. Bir şekilde Başakşehir'den puan alır diye düşünüyordum Avrupa maçı sonrası özellikle. Başakşehir skor olarak sanki çok üstünmüş gibi dursa da aslında Giresun biraz kaliteli olabilse, biraz yani o inancı şey yapabilse çok çok rahat puan alacak oyunu oynamış bence. O yüzden ne diyeceğiz? Hatay'a hani umut bağlanır mı? Beraberlik demişim ya. Ben çıkamamışım yine muhtemelen maçın içinden. O yüzden beraberlik demişim. Öyle de dursun ya. Yani yakın olursa Başakşehir'e yakın olur gibi geliyor. Hani Hatayspor, El Kabi falan. Şimdi Avrupa maçı da oynayacak Başakşehir ama Hearts'la oynayacak yani basit bir rakiple. Aynı şekilde oynadıktan sonra Giresun'u mağlup etti ama kötü oyunla mağlup etti aslında ya. Bilmiyorum, sürpriz de çıkabilir de. Beraberlik diyeyim ya. Çok beraberliğim oldu ama olsun. Fenerbahçe Sivas. Fenerbahçe öncelikle Rennes maçından dolayı tebrik edeyim. Ben hiç beklemiyordum geri döneceğini. Rennes'in hani söylemiştim maç evvelinde, yani geçen hafta yaptığım yorumlarda ben Rennes'in galip gelebileceğini düşünüyordum. İlk maçı özellikle düşününce. Bu maça da öyle bahis aldım. Ben hatta farklı galip gelir diye aldım handikaplı. 3-0 öne geçti. Dedim ki yani maçı izliyorum. Yani bu 3-2'ye falan gelebilir bu maç diye düşünüyordum. Sonra da işte Rennes bir gol de atar 4-2 falan biter diye kafamda kuruyordum. Sonrasında maçı izlemedim zaten. Yani 3-0 olduktan sonra dedim ben en fazla o şekilde biter. Fenerbahçe zorlar falan filan. 3'e gelmiş. Bayağı şaşırdım. Biraz şanslı. Ya ilk maça da öyle dedim zaten. Hani penaltıdan dolayı falan filan ama bunu iki kere yapıyorsan bu şans değildir artık. İkinci defa çünkü yakalıyor. Free kick'ten, miri kick'ten bir şekilde atıyor yani. O da enteresan. Her futbolcu hani oynamayan haftalardır Zayt falan giriyor. Free kick'ten gol atıyor. Enteresan. Yani kaç tane kariyerinde free kick golü vardır acaba? 9 ya da 10'dur, bir tanesinde burada atıyor. Hani 28-29 yaşına gelmiş topçudan bahsediyoruz. İstanbulspor maçında yine defans biraz eleştiri aldı. İşte Altay'a zaten çok gereksiz bir şey yapma var. Hani işte Fenerbahçe kalecisi değilmiş de yok hata yapıyormuş da falan. Yani ayağı kayıyor yani. Ayak kayması her yerde olur. Liverpool'un bu hafta yediği gole baksınlar. Yani Avrupa'da bir sürü maçta bu var. Yani City de bunu yapıyor. Başkası da bunu yapıyor. Yani ne beklentisi içindeler. Bir de Fenerbahçe'nin bu oyununun karşılığı olduğunu anlaması gerekiyor insanların. Yani Fenerbahçe o riski oynuyor. Sen ipte yürüyen bir cambazsan o ipten bir gün düşersin ya da ne bileyim denemede düşersin. Bir şekilde düşersin yani.
O aldığın senin risk zaten onu öyle güzel gösteriyor da şaşalı kılıyor. Fenerbahçe de bunu oynuyor zaten. Yok offside çizgisi yapmıyormuş Fenerbahçe diye böyle bir saçma sapan tartışmaya çekiyorlar. Çünkü yani kitapta yazan offside'ın anlatımında işte oyuncu geri kaçar da ileri kaçarsa bu offside taktiğidir. Öyle bakmaya gerek yok yani sen sürekli rakibini offside'e düşürüyorsan bu bir taktiktir. Bunun adı da offside taktiğidir yani. Çok böyle kitap karşılığına bakıp bu offside taktiği değil falan diyorlar. Yani bu kadar bir şeyi üst üste yapıyorsan bir taktiktir zaten. Ki buna çalışılmıştı. Yok oyuncular doğaçlama yapıyormuş gibi anlatılıyor falan filan. Öyle bir mümkünatı yok yani. Bugüne kadar niye doğaçlamadılar öyle bir şeyi? Yani çok başarılı Fenerbahçe'yi bir kere. Ben hiç bu beklentide değildim bir kere, onu söyleyeyim. En azından bir yerlerde kırılabileceğini düşünüyordum. Özellikle yani daha evvelinde Ankaragücü maçında da kaybedebilirdi dedim. Başakşehir'de aynı şekilde Rennes maçı kesin hani mağlup olur diye bakıyordum zaten. Ama buralardan galip çıktı. Oyuncuların oynamayan oyuncuların hani sıkıntı yaratabileceğini düşünüyordum. Bunlar da olmadı. Ama en azından ben bunları söylüyorum. Şey yapan insanlar ama çok acayip. Yani geçen senelerde kocaman üzerinden işte oyunu anlatan adamlar şimdi diyorlar ki biz zaten futbol şeyi olarak birçok şeyi yıktık. Tabu yıkıldı işte. Tabularımız vardı. O tabuları yaratan kendileri yani. Oyunu işte yok defans oyunu, pas oyunu, işte kadroların belirli 11'ler olması falan, bunları söyleyenler zaten kendileriydi ve öyle olması gerektiğini anlattılar yıllarca. Şimdi bunlar yıkıldı, Jorge Jesus yıktı falan filan diyorlar. Sadece sonuçlar karşısında bunu söylüyorlar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bugün söyledikleri şeyi de yarın yalanlayacaklar. Sadece günü konuşuyorlar. Yani sonuç ne olursa onu konuşacaklar yine. Ki yine Fenerbahçe bence, bilmiyorum ya, bana biraz garip geliyor böyle bir süper senaryo, güzel senaryo. Bu bir şekilde bozulur yani. Bir şey olacaktır mutlaka diye bekliyorum ben. Ya futbol olarak da çok çok güçlü görmüyorum aslında ama çok çok iyi yaptığı şeyler var. Şimdi çok iyi bir atak takımı. Yani hiçbir zaman Fenerbahçe ya bu maçta gol atamaz falan dediğimiz bir iki maç vardı. Konya maçı mesela. Başakşehir maçı bence öyleydi. İyi değildi. Kiev maçları bence çok çok kötüydü. Rennes maçı ilk maç, hani bu ikinci maçı izlemeden evvelki bakışım da şimdi biraz daha değişti. İlk maçta çünkü ben biraz daha şans diye düşünüyordum ama şimdi burada da 3-3'e getiriyorsan bu şans değildir artık. Bunu tebrik etmek lazım. En azından rakipten daha fazla güçlü kalabiliyor. Onu, o tarafını tebrik etmek lazım. Sivas tarafı, Fenerbahçe'yi çok konuştuk. Sivas tarafı hayal kırıklığı oldu ya. Cluj tabii ki galibiyetinden dolayı tebrik ederim Sivasspor'u. Son maçında Prag'la oynayacaklar. Çok zor bir deplasmana gidecekler. Sonrasında Fenerbahçe karşısına çıkacaklar. O da zor. Ki Cluj maçından sonraki Antalya maçı bayağı kötüydü oyun. Rıza Hoca da öyle anlattı zaten. O yüzden Fenerbahçe kazanır diyeceğim. Yani bu temposuyla falan filan. Sivas normalde ters gelir Fenerbahçe'ye. Ama evinde oynayacak falan. Ki maçı da Yani Kiev belki zorlar, bilmiyorum ya. Böyle bu haftaki yorumlarımda beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.